ve yüzdelik dilimlerinin incelemesi yapacağız. Arkadaşlar bu senenin de taban puan incelemesini liseler boyunca yapmaya çalışacağız sizlerle beraber. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Burada hemen gördüğünüz gibi okul adlarını, okul türünü, yabancı dilini, yani okuldan yabancı dil istediğini, kontenjan tipini. Bu kontenjanlar bu sene elbet değişecektir. Bazen benzer olabiliyor ama değişimlerde meydana gelebiliyor. Bu sene tercih verdiğimizde geçen senenin taban puanı dikkate alarak tercih veriyoruz. Yani tercih listemizi ona göre hazırlıyoruz. Dilimlerde burada gördüğünüz gibi geçen senenin yüzdelik dilimlerini yazmışlar. Bunları baz alarak bu sene biz tercih vereceğiz. Şimdi burada tek tek aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar ilk olarak Rekabet Kurumu Fen Lisesi karşımıza çıkıyor. Aşağı indikçe farklı Bağlar, Borsa İstanbul Fen Lisesi, daha sonra Sur Vali Aydın Alparslan Üniversitesi Lisesi pardon. Bu şekilde Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, Anadolu Lisesi şeklinde sıralamışlar. Burada taban sıralamasını gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı indikçe taban puanı burada düşmeye başlıyor. Yüzdelik dilimlerde yükselmeye başlıyor. Liselerimizde kontenjanlar düşük, bazı liselerimizde ise kontenjanlar gayet yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Burada misal 90, 60, 120 şeklinde kontenjanlar olduğunu görebiliyorsunuz. Genellikle üst sıralarda Fen ve Anadolu üniversiteleri yer alıyor. Liseleri yer alıyor. Daha sonra Anadolu İmam Hatip gibi liseler biliyorsunuz. Buna göre tercih oluşturduğumuzda buradaki puanları baz alarak tabii biz liste tercih zamanı geldiğinde tercih işlemi yaparken puan aralığını kaç tutmanız gerektiği, yüzdelik dilim aralığını kaç tutmanız gerektiği ile ilgili bilgilendirmeler elbet yapacağız. Siz de buradaki liseleri incelemesini yaparak ona göre tercih vereceksiniz arkadaşlar.